Çalışıyorlar. Bununla ilgili iki bin yirmi dört yılından bu yana
Bursa Büyükşehir Belediyesi iki bin on dokuzdan beri çalışıyorum. Daha sonra e, biz de yapmış olduğumuz çalışmaları sizlere aktarabilmek için e, bugün e, daha doğrusu tüm belediye meclislerini gezip bilgi veriyoruz. Gruplara ayırdık. Bu gruplara ayırmamızın sebebi de işte alanda uzman olan hocalarımızla daha iyi iletişim kurabilmek. Tüm paydaşlardan da veri temin, veri temin elde etmeyi hedefledik.
Oylarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Bununla ilgili ben e, o bölgenin de aynı içinde bulunduğumuz bu merkez gibi, bu yerleşke gibi e, şehrimizin yeni bir e, çekim merkezi, cazibe merkezi olacağını e, öngörüyorum. E, katkı ve destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, meclisin içinde uygunsa sonrasında da işte e, komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ekteki davet yazısına istinaden yedi dokuz Kasım.
Çok kıymetli, değerli. Aldığınız bilgileri de paylaşıyorsunuz. Eksik olmayın. Biz de inşallah orada eksik olan ne varsa çözüm üretmeye çalışalım.